Merhaba arkadaşlar, kırk dördüncü bölümle karşınızdayım. Biliyorsunuz geçen bölümün sonlarına doğru bu zehirli kül yağmuru başlamıştı. Bakın ortalık göz göz görmez vaziyette. Yani berbat bir hava var. Ve bizim e, insanlarımıza arka arkaya hastalanıp dur-, duruyorlar. Yani durum içler acısı, hiç hoş değil. E, iyi olan şey sanıyorum tavanı bitireceğiz bu bölümde. Sadece duvarlar var. Belki yani ilk odanın duvarları, belki o şey olabilir, bitmemiş olabilir. Bitmeyebilir, yetişmeyebilir. Onun dışında durumlar böyle. Oğla sapıtmak üzereymiş. O sapıtırsa yemeği kim yapacak mesela olacak. Nerede şu anda Pola? Ha, Pola'ya evet evet. Pola'ya hem yemek yapıyordu ama şu anda bize çip yapıyor. Biliyorsunuz o çiple de üç tane çip yapmayı tasarlıyorum. Becerebilirsek, malzeme yeterse. Bunlardan ilkini e, ne için kullanacağız? Ama ikinci ve üçüncüyü, yani iki tane birden şu havada uçup duran drone'un yapımında kullanacağız. Burada bir hmm. Ee, evet. Bakalım bunu bunu araştırmamız lazım. Biz bu işe Nova'yı gönderiyoruz. Nova da ne yapıyor? Şu an yemek mi yiyor? Nova da yemek yiyor galiba. Evet, Nova yemeğini bitirdi. Bot yapmaya gidiyor. Nova sen bot yap tabi ama bizim şu şeyi araştırmamızda büyük fayda var. En azından sen şey yaparsın. Biraz nefes alırsın. Evet. Başka ne varmış? Ha. Peculiar Crash Site buraya göndereceğiz. Araştır. Evet. Bir buraya gönderelim bakalım Nova'yı. Evet Nova. Bakalım neler olacak. Ken boş duruyormuş. Ken boş durma. Sen niye boş duruyorsun?
Bak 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 bak. Ken'e bak. Kaçmış buraya gelmiş. Ken sen yemek yapabiliyor musun? Ama yemek yapan var. Novo'yu... Hah, çipimiz geldi. Yaşasın. Şu Ken'e iş bulalım. Ken'e iş bulalım. Ne, ne yapsın Ken? Şöyle boş durmasın. Şurada bir bakayım. Heh, burada işte. Şurayı git. Ee, şuradaki hurdayı toparla. Ee, tabii aslında bir dakika, hurdayı toparlama sen ya. Bir dakika dur dur. Bizim yakıt sorunumuz var. Gel buraya sen, gel gel. Diyeceğim ama ama yeteneksiz adamsın. Hiçbir şey yapamıyorsun. Peki tamam, yapma. Bu tarımla uğraşıyor. E, neymiş bunlar bu arada? Hmm. Evet, buğdayları topluyor. Tam da zamanında yani. Bu zehirli kül onları da mahvediyor. Bizim hayvanlar da ayrıca bir dertte. Evet, deriden e, zırhımız da tamam. Ha, şimdi bizim bir tane çipimiz var ya. Onunla şunu yapacağız işte. Ha, bir dakika dur, hatta şöyle yapalım. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, öyle yapmayalım. Şöyle yapalım. Seni hmm, seni şey yapabiliyor muyum diye baktım ama yapamıyormuşum. Neyse, buradaki her şey bitmiş. Tamam. Seni biz o zaman şey yapalım. Bir dakika. Seni önce biz bir taşıyalım. Şöyle dışarıya alalım seni. Ken nerede? Ken o işte uğraşıyor. Jack, Jack sen neredesin? Ha, yemek yiyeceksin. İyi yap bakalım. Bırak uyumaya gidiyormuş. Uyu. Uyu bakalım Rakka. Sen hak ediyorsun uyumayı. Sana dokunmayalım. Vincent de yemeğini yiyor. Pola nerede? Pola o dışarıdaki e, tarım işleriyle uğraşıyor. O da tamam. Ken nerede? Orada Jack nerede? Jack de yemek yemeye gidiyor. Sander topladıklarını koymaya gidiyor. Heh, tamam. Sana bu işi yaptırabiliriz diye umuyorum.
Bilmiyorum. Ama ben umama, umaya, umaya, umana kadar zaten e, Vincent o işi halletti. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Zander. Onları koy ve git bana şey üret. Benzin üret. Heh, tamam. Çok güzel. Tam da yemek yemeye gidiyordu adamcağız ama yapacak da fazla bir şey yok yani. Taşıma işimiz bitmiş mi? Bitmiş. Süper. Şimdi gelelim şu masanın yapılmasına. Masayı yaptırtalım. Rakka ile Polo uyuyorlar. Sander benzin yapıyor. Bu Vincent pamuk topluyor galiba. Evet, bizim ekinler yavaş yavaş hasat edilecek hale geldi. İyi yani. Ken elektronik devre bulmuş da niye bizim yine yerimiz doldu? Buralar dolu gibi görünüyor. Rakka işbaşı yapmış durumda. Bakayım buraya. Burada ne vardı şey olarak? Buraya hmm. Tamam. Evet. Elektronik komponentleri de koy. Evet. Şimdi yer sorunumuz hala devam ediyor mu? Ediyor. Hayır. Yok, et, ediyormuş yani. Bir dakika. O elektronik devreler için ne var burada? Adam güzel şeyler bulmuş burada. Bunları, bunları da şey yaptıralım. Bizim gemi mi geldi yoksa? Yok. Neyse. Şimdi şu yer sorunuyla boğuşmaya devam edeceğiz. Hala saklama yerimiz yok yeterli kadar. Ki Bunlara şunları da eklettirelim. Yemeklerle ilgili şeyler koyamaz buraya. Şimdi yerimizin olması gerekir. Ha, zaten evet. Yerimiz tamam. Şimdi <clears throat> Jack ne yapıyor? Yiyecek taşıdı, tamam. İçiyormuş şimdi. İç, tamam. Onu da iç. Sen buraya yapabilecek misin? Aa, olamaz. Ne gerekiyormuş olmayan? Üç tane elektronik devre gerekiyormuş. Nasıl yok ya? Ama demek daha getirmediler. Onu da getir. Evet, şimdi Ken yapacak inşallah. Yapamadı. O zaman Jack sana yaptırtalım burayı. Gel buraya, ne yapıyorduysan şu işi hallet. Bu ileri seviye masamız inşallah biterse birçok daha şey yapılı, yapılabilir halde görünmeye başlayacak en azından, öyle diyeyim. Ee, bu da bu arada bizim top evet, hala devam ediyor maalesef. Kül yağmuru. Ola da pardon, Nova'da dönemedi bir türlü. Heh, çok iyi. Bak şimdi bırakmadı onları. Yani bizim, bizim uçan robot onları getiriyor. Çok güzel. Deri zırhı da bulduk. Tamam, sen gözünün önünde dur. Çok az bir tuğla eksiğimiz kaldı. Bakalım, tavanı bitiremedik daha ama Rakka burada çalışacaktı. İşte tavanın şu kadarcık kısmı eksik. Heh. Evet, ne diyormuş bakalım. Kalıntının bir kısmı dikkatini çekmiş. O da araştırmaya gitmiş. Ee, haberleşme ağının kalanlarını bulmuş. Birazcık da gayret sarf etmiş. On, oradan e, zarar görmemiş. E, yörünge radyosunun merkezi kısmını çıkarmış. Birazcık araştırmayla e, bu gezegenler arası iletişim cihazı inşa edebilirlermiş. Ve böylece de her türlü gemiyle haberleşebilir hale gelirlermiş. Gezegenin yanından geçen. Tamam, çok güzel oldu. Bu harika oldu. Bu harika oldu.
Şimdi biz masamızı da yaptık mı? Yaptık, süper. Gidelim bakalım neler araştırabiliyoruz. Neler açılmış. İlgimizi çekecek. Bakalım bakalım bir şeyler var mı? Defans, diğer aha, orbital radyo. Sen bir gel bakalım. Sen bir gel. Şimdi bak bu önemli. Ha, işte bu, bu bize müthiş lazım ama bunu yapamıyoruz. Çünkü bunun için keşfetmemiz gereken bir mineral var. Evet. Solar çatı. Peki. Öyle olsun. Şunu alalım hava sıcaklığı için. Şunu da alalım. Burada başka ne yapalım? Gece gözlüğü. Şunu da alalım. Burası hiç tekin değil. Her an başımıza gelebilir. Başka? Tamam, bu kadar yeter şimdilik. Şey uyanınca gelsin onları araştırsın. Nova hala dönemedi. Ama bulacağını buldu yani. Demek ki neymiş? Biz bir mineral keşfetmeliyiz. Şöyle etrafa bir bakalım bakalım. Böyle minerale benzeyen bir şeyler var mı? Burada olabilir belki. Bu ne? Buraya erişemiyormuşuz. Peki. Burada taş varmış. Buralarda yine taş falan var. <clears throat> Burada ha, güzel. Şurada bir ore deposit diyor.
Ama burayı bir kazalım. Burada var mı? Burada kazalım. Şu madenleri elimizde bulunsun. Burada var mı? Yok. Şöyle taş. Taştan başka bir şey yok. Burada var mı? Şöyle yapalım. Burada da yok maalesef. Bunlar kaya. Bunlar işe yaramaz. Nova dönemedi ama diğerleri uyandılar. Artık bölüm bitmek üzere ama şeyde bitti. Tavanda bitti yani. Şöyle bakalım. Bitti mi bitmedi mi? Yok, bitmemiş daha. Ama bitirecek çünkü tüm malzeme konmuş. Rakka çalışırsa bitecek inşallah. Evet, Rakka kafasını tuta tuta bunları yapıyor. O da her an gümleyebilir. O bir bebeğimiz oldu, yaşasın. Altıncı iki, dört, beş. Evet, altıncı hayvanımız Ubenimiz de doğdu. Çok iyi, harika. Güzel. Sürümüz giderek genişliyor. Evet, Rakka şu bitir şu tavanı lütfen. Ama bitiremeyecek. Neden bitiremeyecek? Çünkü hala eksik malzeme var. Yani eksik görünen e, malzeme tavanı da şeysiz bırakıyor. Evet, polocumuz sapıttı maalesef. Ağlama nöbetleri geçiriyor. Yapacak bir şey yok. Bu arada Jack hariç herkes hasta. Toksik çilden etkili ama toksik şey geçti çok şükür. Etkileri kalsa da hala Nova gelemedi. Şimdi Raka yemek yapıyor. Yapsın tabii çünkü yine yemek her zamanki gibi başımızın belası vaziyette.
Şu terzilik şeysine bir bakayım. Bakın şu botları yapabiliyor hale gelmişiz. Bunların yakında ayakları cıbıl kalacak. Sen on tane bot yapma ya. Biz üç, altı, yedi kişiyiz. yedi tane yap. Ee, onun dışında ceket e, limiti erişilmiş. Onu bir arttıralım. Sneakers ne olduğunu bilmiyorum. Summer yaz ayakkabıları. Onu da bir tane, iki tane yapsın diyelim ve sıcak tutma pantolonları. Sıcak tutma pantolonları, evet, elzem malzemeden birisi. Ne yok elimizde? Bir şey eksik mi acaba? Neyse göreceğiz. Ee, bizim üst şeylerimiz genelde yok. Kim? Sveter, ceket. Şunu bir yapabiliriz. Bakayım. Tabii en tepeye çıkarttırayım. Evet, malzeme bekliyor diyor. Tamam. Güzel. Heh, Nova geliyor. Nova geliyor. Yaşasın. Nova geldi. Nova geldi. Nova da kafasını tuta tuta geldi. Bu iyi değil. Demek o da sapıtacak. Bir de Nova'dan odun mu kesmeye gidiyor? Bana mı öyle geliyor? Nerede kesecek misin odunları sen? Aa, bizim büyüyen ağaçları kesmeye gidiyor. Hatta bunlar bunları biraz kesmişler herhalde. Baksanıza yenisi dikilmiş. Onlar da ufaklar. Neyse artık Nova bunu anca önümüzdeki hafta görebileceğiz. Şimdilik hoşça kalın.